Ücretsiz hediye kitap ister misiniz? Esmaü'l Hüsna. Aziz olan Yüce Allah Rahmandır, Hakimdir, Rezzaktır, Kahhardır, Semi'dir, Meliktir, Kuddüs'tür, Habirdir, Gaffardır. Allah'ın eşsiz sıfatlarını tanıtan bu muhteşem kitap, kargo ücretini karşılayan herkese ücretsiz. Bu eser için hemen sipariş verin, kampanyadan yararlanın. Bu fırsatı kaçırmayın. Yalnızca kargo ücretini karşılayarak bu esere ücretsiz olarak sahip olmak için hemen Global Yayıncılık sipariş hattını arayın ya da w w w nokta global kitap nokta com sitemize üye olun. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on altı dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. w w w nokta global kitap nokta com. Azerbaycan'dan bize ulaşmak için w w w nokta kitapevi nokta az. Sizi ve kainatı en ince ayrıntısına kadar planlayıp yaratan Allah'ı ne kadar tanıyorsunuz? Bu kitap size şah damarınızdan daha yakın olan Allah'ı Kur'an'da bildirildiği şekilde tanıtmak, böylelikle Yüce Allah'a daha yakın olmanızı sağlamak için yazılmıştır. Hemen Global Yayıncılık sipariş hattını arayın ya da w w w nokta global kitap nokta com sitemize üye olun. Sadece kargo ücretini karşılayın, kitabınız adresinize ücretsiz olarak gelsin. Kampanyadan yararlanın, bu fırsatı kaçırmayın. Global Yayıncılık sipariş hattı sıfır iki yüz on altı dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Almanya dışından arayanlar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. w w w nokta global kitap nokta com. Azerbaycan'dan bize ulaşmak için w w w nokta kitapevi nokta az.